Pek çok kardeş ve dost ülkemiz var. Hem Türk dünyasından hem İslam dünyasından. Ama bunların ikisi var ki Türkiye ile beraber üç ayrı devlet ama tek millet. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan. Dostluğu ve kardeşliği daim olsun inşallah diyorum. Bugün bu üç ülkemizin üç devlet başkanı Azerbaycan'da. Sabah izledik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev Laçin Uluslararası Havaalanı'nın açılışını gerçekleştirdiler. Sadece Laçin'e değil, sadece Azerbaycan'a değil, bütün Türk dünyasına ve İslam dünyasına hayırlı olsun inşallah diyorum. Ve bugün bu üç kardeş ve dost ülkenin Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı, Başbakanı bir araya gelerek üçlü bir zirve yapacaklar. Ben şimdiden bu zirvenin, bu görüşmenin, bu toplantının başta bu üç ülkemiz olmak üzere bütün Türk ve İslam coğrafyasına hayırlar getirmesini, Türk ve İslam coğrafyasının birliğinin ve kardeşliğinin kuvvetlenmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Geçmişte milletimize karşı işlenmiş suçların yok sayılmasına da milletimiz rıza göstermeyecektir. Şimdi bir infaz yasası düzenlemesinden bahsediliyor. Hatta bayramdan önce, yani haftaya çıkarılacağı söyleniyor mecliste. Bir kere şunu net ifade edeyim. Biz genel affa karşıyız. Açık ve net, hiç tartışmasız. Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra'nın son açıklamaları açıkça gösteriyor ki Suriye kuzeydoğusundaki YPG-SDG varlığı Şam yönetimi tarafından da artık ayrı bir statüde değerlendirilmektedir. Bu durum Suriye'nin toprak bütünlüğü iddiasının zayıfladığı ve uluslararası aktörlerin, özellikle ABD-İsrail ikilisinin bu bölgeyi fiilen bir garnizon terör, Kürt görünümlü terör devletçiğine dönüştürme projesinde yeni bir aşamaya geçildiğini göstermektedir.